Bu sonucun proses adımları: bir. Planlama, iki. Tasarım, üç. Test. Planlama, tasarım. Tasarım için ölçüleri giriyorum. Uzunluk ölçülerini. iki yüz seksen iki yüz seksen bizim keseceğimiz plexiglass'ın e, e, kenar uzunlukları. Daha sonra e, çizeceğimiz karenin ölçüsünü giriyorum. Karede doksana doksan. Daha sonra transformla e, karenin yerleşimini sağlıyorum. Sonrasında takım yolu ayarlarını yaparak e, kesime hazır hale getiriyorum. Bıçağımız üç milimdi, ona göre bıçak seçtim. Dalma yapacağımız uzunluk da üç milim. Safe ve home ayarlarından sonra isim vererek e, takım yolunu hesaplatıyorum.
I'm finally facing it all, fearless.
Kareden biraz uzaklaşmaya çalışıyorum çünkü e, çizeceğimiz diğer kare de e, ona göre e, hesaplama bölümünde, yani planlama bölümünde ayrılmış durumda. Yaklaşık bir yetmiş milim falan gidiyoruz. yetmiş milim pardon, kırk milim falan gidiyoruz. Ardından kareyi kopyalayıp e, transformla tekrar e, kare yerleşimini tamamlamış oluyorum. Sonra takım yolu ayarlarından yine aynı ölçülerde aynı ayarla başka isimle kaydediyorum. Daha sonra G-code çıktısını alarak kesime hazır hale getiriyoruz ve sonrasında testlere geçiyoruz.
Exaggerated, that's
Test.
The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall. Fear outweighs the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.